Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte böyle karışık abur cuburlarla sunum yapacağız. Ve jürimiz annem bize puanlayacak.
Evet. Evet. Burada istediklerimizde.
Jüri ben.
Evet.
Yunus Emre, anlatır mısın?
Şimdi buradaki gördüğümüz abur cuburlarla çok güzel bir sunum tasarlayacağız. Çok güzel bir şey ortaya çıkartacağız. Ve bunda evet.
Tabaklarınızda mı yapacaksınız? Tamam.
Anne sunum.
Aa, tamam, Metin Ali birinci oldu.
Malzemelerimiz zaten gördüğünüz gibi böyle soslarımız falan da var.
Tamam. Tamam.
Ve bunların sunumlarıyla hem görünümü hem de tadıyla beraber sen sunacaksın.
Tamam.
Ve sen puanlayacaksın.
Şimdi siz o tabaklarınıza çok güzel böyle şu malzemelerden tatlılar hazırlayacaksınız.
Tamam.
Tamam mı?
Evet.
Ben de puan vereceğim. Anladım o kadar değil mi?
Hı hı.
O şekilde.
Evet.
İlk önce şunu.
MasterChef. <laughs>
Evet, MasterChef ben de puanlayıcı şefim. Sizler de aşçı şeflersiniz.
Danilo Şef, Danilo Şef.
Ben mi? Sen hangi şefsin? Sen hangi yarışmacısısın?
Mert. Geçen 2 sene önce Mert vardı. En sevdiğim yarışmacı Mert'ti.
Ben izlemiyorum, bilmiyorum.
<laughs> Ben de vallahi bilmiyorum.
Ben de Yunus Emre Çiçek.
Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi çocuklara abur cubur aldılar.
Ben de Acun. <laughs>
Bunlardan tabaklarına çok çok güzel tatlılar ayarlayacaklar.
Evet.
Evet.
Bakalım hep birlikte onların tadına bakacağız ve puanlayacağız.
Evet.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Metin Ali'ye şimdiden söylemek istiyorum. Kaybedersen ağlamak yok.
<laughs> İlkten kaybetti.
Metin, bilmem değil.
Bilmem. O benim.
Çünkü sonra da senin nazını çekiyoruz anneciğim.
Hadi hadi.
Tamam. Hadi bakalım.
İlk önce şunu.
Kim hangisinden istiyorsa başlayabilir.
Ya hep açacağız.
Hiç sıkıntı değil.
Açıp önce tabağımızın içine koyalım.
Hadi. Şey, boşaltın şuraya Yunus Emre.
Tamam.
Şuraya boşalt anneciğim. İsteyen istediğini alabilir.
Elde mi? Tamam.
Alıp tabağına koyuyorsun zaten.
Sen tabağın zaten.
Çünkü sen yiyeceksin.
Sen iyi misin? Sen de takacaksın ya.
O zaman fazla ellemeyin. Ben şey yaparım da.
Şöyle ayırayım da.
Hı, yapışmış mı?
Fazla ellemedim.
Bakayım bunlar neyli neyli. Bir saniye.
Karışık.
Göremiyorum abi.
Aa, bu ne? Yumurta mı?
Ha, sağında yumurta. <laughs>
Sağında yumurta. Aa, yüzük var.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Bekle, bir tarafa koyalım.
Yüzüğü alabilir mi?
Al al yüzüğü.
Aa, kalp var.
Yüzüğü al.
Bir sürü var.
Tamam.
Metin hele bir dur dur.
Hadi ver.
Bırak onları.
Başlayalım mı?
Dur dur doldursun sonra başlarsınız anneciğim hadi.
Kalp ve kola.
Hadi bakın.
Marshmallowlarımız var.
Bakalım. Of, süper bir tabak oldu.
Of of of.
Bir şey söyleyeceğim. Böyle bile çok güzel süslememize hiç gerek yok.
Anne bunun üstü marshmallow, altı jelibon.
Bakayım, ha, kalp mi?
Ha kalk.
Şöyle küçük jelibonlarımız da var küçük süslemeler için.
Bilmiyorum, puan vereceğiz bakalım.
Şunu da açayım mı?
En güzel tabak kimin kullanacaksanız açın anneciğim.
Tamam.
Tamam. Kısa gofretten de koyalım, tamam.
Hangisini kullanacaksanız.
Şöyle.
Hadi bakalım.
Tamam. Bir de
Çok güzel sunumlar istiyorum sizden çocuklar.
gofret fazla dağıtır ortalığı. O yüzden ayrı bir şey koyacağım.
Hadi.
Şöyle şurada dursun.
Köşeyi, ha gerçi orada da kalabilir gofret.
Şöyle şu ay içinde jelibon kalmış.
Tamam.
Onu da ben yiyeyim. Metin hele bir dur dur.
Metin Ali sen, Metin Ali bir bak bana anneciğim.
Dur.
Tüm marshmallowları al. Gerçi sunum güzel ama abiye bir şey kalmadı. Emre sen bunlar sana yetebilir mi?
Yeter gibi duruyor.
Tamam. Hadi bakalım.
Şimdi
Şimdi neyle yapacaksınız? Dur bakalım Yunus Emre.
Ya dur ya şunu.
zanaatkar.
Bakalım.
<laughs>
Yunus Emre senden çok şey bekliyorum. Hadi bakalım.
Ben de çok şey bekliyorum kendimden ama
Umut vaat ediyorsun Yunus Emre. Ne yapıyorsun? Açtın mı sen onu?
biraz yamuk yumuk oldu.
Oğlum fazla ellemeyin, sonra tadına bakamayacağım sonra. <laughs> Açıp içine mi koyuyorsun?
<laughs> Yok.
Dur bakalım. Metin Ali abinden biraz kopya alabilirsin bak.
Anne.
Yok öyle bir şey.
Şu nasıl açılıyor?
Tamam.
Ne ya? Go.
Aa, bu beyaz çikolata.
Oğlum üstünde yazıyor ya, sen hangisini alacaktın ki?
Frambuaz almayı düşünüyordum da.
Bakayım, frambuaz burada. Al anneciğim.
Gerek yok, koydum bile.
Koydun mu? Hadi bakalım. Metin.
Şimdi
Metin Ali apartman kurdu. Evet arkadaşlar, şöyle bir göstereyim binasını. Deprem bile olsa yıkılmaz bu bina.
<laughs>
Haydi Metin.
ben daha çok sana görünüme önem veriyorum. Metin bitirdin.
Metin Ali.
Jenga yaptın.
Oğlum. Evet oğlum, şimdi çatısını da kur. Hadi anneciğim. Çatıyı da kur.
Şöyle üstten aksın.
Wow.
Bir de bana bakıyor Metin.
Yunus. Harika gidiyorsun anneciğim ya.
Efendim.
Kanıyor mu?
Evet, biri kanıyor, biri ağlıyor, biri kafası kırılmış.
Şu yüzük senin için.
<laughs> Yüzük benim için mi? Vay.
Ve yapıştırma işlemine geçiyoruz.
Bir de yapıştıracak mısın onları?
Evet. Şu soslarla.
Oğlum yapıyorsun da inşallah sonra yersin ha. Bak ben fazla tadına bakamayacağım bu sefer. Çok karışınca bakamayacağım ben.
Ne yapsam ne?
Çok karışana bakmayacağım. Vallahi midem bulanır.
Tamam.
Tamam, ben şunu alacağım.
Ne yapabilirim baş?
Hadi Metin Ali.
Şimdi biraz daha şu
Vay.
Boşluklara dolduruyorum.
çikolatadan koyacağım.
Evet.
Dur.
Tarihi anıtı da Yunus Emre dikti.
Evet. <laughs> Göbekli Tepe.
Göbekli Tepe bizim evde şu anda. Dök ne o hangisi?
Çikolata.
Çikolata soslu mu? Metin.
Tamam. Oluyor.
Metin'in tabağı. Yunus Emre'nin tabağı. Yunus Emre daha çok sanatını konuşturuyor bence.
Evet. Baba pro oldum.
Evet. Şu anda üst kata çıkacağı için çimentoyu döküyor Yunus Emre.
Metin.
Çıkacak mısın?
Yok. Süs olsun diye şey yapıyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda Metin'in tabağı da şu halde. Hadi bakalım Metin Ali.
Kakao nerede? Kakaoyu ver. Dur ya, ben şunu bir şey.
Hangisi? Şöyle çekeyim. Şöyle yakından yakından.
Yapıştıralım.
Yapıştıralım. Evet. Üst katı çıkacak ya, tuğlaya koyacak Yunus Emre.
Şöyle alakası yok.
Hadi bakalım.
Ya ver.
Hadi.
Dur.
Metin Ali daha koyacak mısın üstüne anneciğim? İkinci, üçüncü. Sen kaça kat çıkıyorsun şu anda?
Jenga kuruyor Metin.
Cenga mı? Bina mı? Bilemedim. Kule mi? At at ağzına oğlum. Süpersin.
Hadi bakalım. Haydi Yunus Emre.
Ve de kakaoyu bekliyorum ben.
Yunus Emre habire ha altı. <laughs> Evet, şu anda binamızın oluşması için önce şeyini zemin katını oluşturmamız için altının yere yapışması lazım.
Tarihi anıtlar.
Evet, tarihi anıtlar, biri kalpli, biri frambuazlı bir anıt.
Bunu kullanabilirsin.
Ver kakaoyu.
Haydi bakalım. Haydi. Metin Ali, evet. Dur bir saniye, şöyle şunu çekeyim de güzel görünsün. Bu da Metin Ali'nin tabağı. Bir şey söyleyeyim mi sen de? Metin Ali'nin tabağı çok güzel görünüyor.
Her şeyi karıştırdı çünkü.
Ama sen de karıştırabilirsin.
Ben az az şey yapayım.
Serbestsiniz yani. Hadi bakalım. Daha bitmedi mi Metin'e? Daha ne dikiyorsun üstüne anneciğim? İkinci katı çıkma daha.
İkinci kat değil. Şunlar şu.
Onlar süs.
Bütün gofretleri bitirdi, ben kullanamadım ki.
Nasıl?
Evet Metin Ali.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Evet anneciğim, hepsini sen aldın.
10 tane varmış zaten.
Evet, 10 tane varmış.
Bunu neyle kullanalım? Şöyle yapayım. İkiye böleceğim.
Metin Ali istersen artık dökme anneciğim, olur mu? Dökülecek hepsi şimdi. Devrilecek. Tabağın doldu taşıyor şu anda senin Metin Ali.
Tamam dur şunları da dökeyim.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Sizce tabaklar nasıl görünüyor?
Mükemmel. Özellikle de benimki.
Şimdi arkadaşlar ben bunları yorumlayacağım, puanlayacağım.
Hayır.
Siz de isterseniz yorumlarınıza puanlarınızı verebilirsiniz.
Şimdi değil. Şey ver. Frambuaz.
Hangi tabak şöyle göstereyim Metin Ali. Dur. Görünsün, arkadaşlarımız da puanlayacak çünkü. Hadi bakalım. Oğlum daha bitmedi mi? Hali döküyorsun. Metin Ali sen istersen artık dur anneciğim.
Şunu da koyayım bitecek.
Tamam onu da koy anneciğim hadi. Evet Yunus Emre sen ne durumdasın? Bitti mi seninki?
Yok.
Ha, tamam. Çünkü tabaklarınız böyle artık bittikten sonra güzelce çekeceğim. Arkadaşlarımız puanlasın.
Hayır.
Ben de puanlayacağım. Arkadaşlarımız da puanlasın. Hadi. Bitti mi seninki?
Benim bir karışım yapmam lazım da neyin içine yapsam bilmiyorum.
Hadi Metin Ali. Metin Ali o kadar karıştırdı ki şu anda dökülüyor. Şu anda binası yıkılıyor. Metin Ali daha koyma istersen. Evet Metin Ali.
Bitti benimki.
Beyaz çikolata.
Oğlum daha için doymadı herhalde. Gözün doymadı. Koyuyorsun hala üstüne. Bakayım bir. Evet arkadaşlar.
Aa şuradan akıyor.
Akar tabii ki çok dökme.
Metin kale yaptı.
Kale. Evet şu anda yağmur yağıyor. Çikolata yağmuru. Sos yağmuru.
Biraz da.
Metin Ali artık yeter.
Yanlara döküyorum yanlara.
Çok yaparsan kötü görünür. Tabağın kötü görünür bak.
Valla Metin'inki ilk başta güzeldi, artık mahvoldu.
Bence şu anda Metin'in tabağı hiç ne oldu belli bile değil. Anneciğim daha karıştırma istersen. Yiyemeyeceksin sonra.
İyi de sen birazcık tadına bakacaksın, daha sonra ben yiyeceğim.
Sen mi yiyeceksin? Tamam anneciğim.
Tamam başka koymayacağım.
Evet. Şimdi tabaklarımıza bakacağız.
Tamam.
Şimdi Metin Ali bir dur. Anneciğim bir çek. Tabağın tam görünsün. Evet arkadaşlar.
Şundan da koyayım.
Şimdi bu Metin Ali'nin tabağı.
Bu da Yunus Emre'nin tabağı.
Evet.
Sizce hangisi güzel? Bence Metin Ali'ninki önce güzeldi, sonra doldurdu doldurdu. Onunki biraz daha böyle karmaşık olduğu için fazla hoşuma gitmedi. Yunus Emre'ninki daha hoşuma gitti. Ama tadını bilmiyorum şu anda. Tatlarına bakacağım.
Biraz bok ettik ama.
Evet, biraz batmış gibi. Evet arkadaşlar, tabaklarımızı bitirdik. Şimdi tadına bakacağım.
Pardon.
Şimdi Metin Ali ya, bir çatal getirsen anneciğim.
Seni döverim ha.
Hep çikolata sosu olmuş, dokunmak istemiyorum. Hadi koş koş koş.
Hızlı. Koş.
Koş bir tane çatal.
Bir tane mi iki tane mi?
Sen nasıl istiyorsan benimkini çatalla getir de ben çatallı yiyeceğim.
Bana çatal getir. Bana çatal getir.
Hadi bakalım. Şöyle kenara verelim şunları. Masamız her yer abur cubur şöyle. Aa Yunus Emre, sen jel de istemiştin ya. Jel koymamışsın bir tane ya, unutmuşsun sen.
Ver.
Hayır, gerek yok.
Ya.
Hayır, bitti çünkü puanladık biz.
Ne şey çeşme yapacak.
Hayır, biz puanladık. Hadi Metin Ali ver.
<laughs> Deprem oldu.
Şöyle evet.
<laughs>
Şöyle alayım şu tabağı önüme öncelik.
Anne yıktın.
Tamam, bir şey olmaz. Zaten görüntüsü vardı önceden.
O yere düşen gofret yiyor.
Bari hangisini alayım?
Al batır.
Dur.
Oh.
Tadına bakacağım.
ASMR.
ASMR. Güzel.
Benim çatalım.
Al çatalım burada.
Marshmallow'dan da bir tane al.
Anne ben de abinin tadına
Şundan.
Şunu alsana oğlum.
bakayım mı?
Marshmallow mu? Hangisi?
Şundan.
Dur şöyle.
Canım çekti ha.
<laughs>
Dur yiyeceğim.
Çatalım alayım.
Dur bekle.
Bir tane de ben de yiyeyim mi?
Al hepsini senin ye. Mahvettik bu arada masayı. Evet Metin Ali. Şimdi hangi <laughs> şairin iç dünyası çok karışık herhalde.
Şair burada ne anlatmak istedi? <laughs>
Çünkü şöyle.
Bozabilirsin.
Ali hangisini alayım yiyeyim sence?
Gofretle marshmallow.
Gofret nerede? Yunus Emre'ninkini marshmallow yedim seninkinden. Şu jelden alayım mı?
Göster.
Kalp kalp.
Şundan da al.
Hangisi o?
İstersen bunu da yiyebilirsin. İçinde beyaz çikolata var.
Yok, bir şunu deneyeceğim.
Şu gofreti de al. Bozabilirsin.
Bozayım mı?
Hı.
Tamam.
Alacak şimdi.
Batır.
<laughs>
Metin seninki güzel olmuş ha.
<laughs>
Arkadaşlar çok güzel olmuş.
Sence kim kazandı?
Metin'e tabağını alabilirsin şu anda. Bu tabaklarınızı yiyeceksiniz tabii ki.
Kim kazandı?
Arkadaşlar bence Yunus Emre'nin tabağı güzeldi ama Metin Ali'ninkinin tadı daha hoşuma gitti.
Tabii ki de ben. İkisi de aynı malzeme anne, Allah aşkına.
Ama daha güzel hoşuma gitti. O yüzden puanlamayı arkadaşlara bırakıyorum. En çok puanı alan kazanır. Arkadaşlar yorumlarda puanlarınızı yazabilirsiniz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.
<laughs>
Afiyet olsun size çocuklar. Çok güzel görünüyor.